Biz seninle yıllar önce konuştuğumuzda bir ters köşe bir şey istiyordun. Dilber Ay'da bunu yaşadın.
Evet, istiyordum.
Şimdi tekrar tabii ki komedi oldu.
Evet.
Yani e, nasıl bir histi? Yani nasıl, neye kendini yakın hissediyorsun? Ya da işte doğrusu buydu, bundan sonra da gelecek olan her role okeyim.
Hiç fark etmiyor biliyor musunuz?
Fark etmiyor, seviyorsun.
Hiç fark etmiyor. Komediyi çok seviyorum ama komedi öyle bir şey ki hakikaten çok iyi yazılması gerekiyor. Ee, tek iyi yazılması yetmiyor. Doğru partnerlerle olmak gerekiyor. Doğru dinamikte kurgulanması gerekiyor falan. Yani e, daha zor bir iş. E, şimdi yurt dışı satışları da olmadığı için aslında e, film olarak evet hala varız ama televizyonda çok fazla e, komedinin olmadığı e, bir dönemdeyiz. Bir dönem hatırlasanıza yani acayip güzel işler vardı.
Evet, evet.
Tabii şu anda Güldür Güldür, Çok Güzel Hareketler iki vesaire falan izliyoruz ama e, eskisi kadar dizilere o bütçeler ayrılamıyor. E, komedi hayatım boyunca e, eksik olmayacak. Onu çok seviyorum. Ama tabii ki bir e, oyuncu olarak, e, işte sanatın içerisinde olmayan biri olarak tek bir türde e, sanatımı icra etmekte e, yeterli gelmiyor. İlla ki gönül istiyor bir farklı karakterler oynamak, e, dramatik karakterlerde de e, var olmak. Özellikle şeyi çok sevdim, biyopik, yani e, gerçek hayat hikayesinde oynama fikrini çok sevdim. E, Dilberay'da ilk tanıştığımda
Ama çok iyi bir projeydi o.
Oynadın ya sen, çok oynadın. Tecrübelisin, evet, sinemada çok tecrübelisin yani, çok oynadın.
Sinemada çok oynadım ama gerçek hayat hikayesi, yani hani Dilberay'ın hayatı gibi bir hayat hikayesi hiç e, oynamamıştım.
Çok oynadın.
Onu çok sevdim. Çok da kısa bir süreçte hazırlandık o filme. E, gönül ister ki böyle projelere daha geniş çaplı hazırlanmak.
Hmm.
Son zamanlarda çok çekiliyor, evet.
Çok da izlendi ama.
Ve tuttu da.
Evet, evet, evet. Ya filmi izleyip de e, sevmeyen, o hikayeye inanmayan, yaptığımız işe inanmayan hiç kimse olmadı.
Evet, çok izlendi.
E, o açıdan e, mutluyuz sonuçlardan.
Geldiğinden beri hep şu cümleye çok önemsiyorsun. E, çok iyi yazılmış senaryo, çok iyi yazılmış.
Evet.
E, ben de şimdi dikkatimi çekti. E, bakıyorum geçmişte bir tane boş projen yok. Gerçekten çok eleyip sık dokuyorsun. Yani e, bu çok önemli. Yani şunu, her gelen şeyi kab- e, projeyi kabul etmiyorsun. Onu anladım.
Hı hı.
E, iyi yazılmış olması gerektiğini inanıyorsun ve bak böylece de bir oyuncu olarak ne kadar güzel bir şey. Şimdi bakıyorsun bütün hiçbir filmin boş değil yani. Bu da çok e, çok özel bir şey gerektirir. Yani bunun için ne kadar durabileceksin bunun karşısında diye diyebiliyorum. İstediğin bir özgür müsün o konuda da?
Evet, yani <clears throat> ben buna çok erken karar verdim. Yani e, daha konservatuar yıllarındayken Büşra dedim, hiçbir zaman para için, para kazanmak için e, bir işe dedim sen gitmeyeceksin. İnandığın için, beğendiğin için, sevdiğin için gideceksin. Başarılı olacağına inandığın işlere gideceksin diye kendime böyle bir şey söyledim. E, zaten onun arkasından başarı da geliyor, e, işte hayatını geçindirmek için kazanman gereken şeyler de geliyor. E, birazcık bu konuda takıntı demeyeyim ama e, böyle bir şeyim var, e, seçiciliğim var. Projelerin de kokusunu çok güzel alabiliyorum. Yani bir şeyi okuduğum zaman E, halkımız bunu sever. Bu dönemde böyle bir proje çok güzel olur. Ya bu da bu proje biraz daha ilerinin projesi ya da bir ufak geçmişte kaldı. Bunun artık biraz revize etmek lazım gibi böyle bir analiz gücüm, yeteneğim de var.
Ne güzel.
Yani e, o, o bana çok yardımcı oluyor tabii ki proje seçimlerinde.
Harika. Çok reddettiğin proje oldu mu?
Tabii ki. Tabii ki oldu. Hep kibarlıkla tabii ki.
Yok tabii ya. <laughs> Hadi falan orada.
<laughs> Reddettim sizi falan.
<laughs> Yok yok.
Hayır falan. Ee, evet.
Kabul etmedin diyelim.
Yani e, görüşmelerine gittiğim, e, çabaladığım, ya bunu oldurabilir miyiz, bu karakteri bu hale getirebilir miyiz falan.
Reddetmek değil de.
Baktık getiremedik. Yani çabaladık ama olmadı deyip ayrıldığım projeler de olmuştur mesela.
Harika.
Şey konusunda da çok şey cesursunuz. Saçınızı değiştiriyorsunuz, kilo alıyorsunuz, kilo veriyorsunuz.
Aa, çok cesurum, bayılırım. Yani bunu bana yapmayacaksın deseler üzülebilirim hatta. <laughs>
Çirkinleşmekten de çekinmiyorsunuz, değişmekten de.
Hiç. Aynen, kesinlikle. Bunu çok seviyorum. Bu tabii, bunu yıllar önce bahsetsem çok anlamlı olmayabilirdi ama yıllar içerisinde bu gelişimi hep beraber gördüğümüz için aslında e, onun böyle bir sağlamasını da yapmış olduk. Hakikaten seviyorum. Yani karakter neyi gerektiriyorsa ona dönüşmeyi seviyorum aslında. Mevzu çirkinleşmek, güzelleşmek, o kelimelerden çıkıp karakterin ihtiyacına yönelik hareket etmek çok hoşuma gidiyor.
Ha, neyse o.
Ve birbirinden ne kadar farklılarsa o kadar da e, bana keyif veriyor.